Değerli izleyiciler, bir Saha Sohbetleri programında daha birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz Mobit Bilişim İş Geliştirme Müdürü Ahmet Furkan Ekinci. Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ahmet Bey bugün bize savunma sanayi projelerinden bahsedecek. Yine heyecanlı projeler var. Kendisinden dinleyelim. Buyurun.
Merhaba tekrardan. Savunma sanayinde tabii biz daha çok ağırlıklı olarak saha operasyonlarıyla alakalı çalışmalar yapıyoruz. Ona yönelik ürünler ithalatını yapıyoruz. Ona uygun donanımlar geliştiriyoruz. Bu aktif olarak şu anda elimizde olan projelerden bir tanesi de özellikle patlayıcı mühimmatların metal aksamlarını, plastik aksamlarını ve elektrik, elektronik aksamlarını şu anda üretimini yapmaktayız. Tabii bu proje biraz daha e, üç bacaklı bir proje. Farklı e, kamu kurumları da var işin içinde. E, biz şu anda sadece e, mekanik tarafındayız. Mekanik ve plastik tarafının üretimindeyiz. Bunları yerli olarak kalıplarını geliştiriyoruz, üretimlerini yapıyoruz. Ham maddesini alıp e, kullanıma uygun hale getiriyoruz. E, bu projeleri biraz daha geliştirme niyetindeyiz. E, biz aynı zamanda bunların bataryalarını da üretiyoruz. Bir batarya üretim hattımız var. Türkiye'de yerli ve milli olarak kurumların, güvenlik güçlerinin bataryalarını da geliştiriyoruz. Bununla birlikte tabii e, ihtiyacımız olan bataryalarda kullanılan o metal aksamlarında e, dahilde, firma bünyesinde veya alt tedarikçilerde metal aksamlarının da üretimlerini yapıyoruz.
Hı hı. Bu bataryaları hangi e, kurumlar, birimler kullanıyor diyeyim?
Daha çok güvenlik güçlerimiz kullanıyor. T S K'mızın birimleri kullanıyor. Hava, hava kuvvetleri, kara kuvvetleri, deniz kuvvetleri ee, ve özellikle jandarma, iç e, güvenlik olarak da jandarma ve emniyet birimlerimiz, mensuplarımız kullanıyor. E, burada daha ağırlıklı olarak haberleşme amaçlı kullanılan telsiz ürünlerinin bataryalarını üretmekteyiz. Tabii daha özel ürünler de yapabiliyoruz, üretiyoruz, kendilerine teslim ediyoruz.
Hı hı.
E, bu şekilde.
Bir de klavye projeniz var gördüğünüz gibi. Onlara da gelelim.
E, bu burada da şöyle, e, dizüstü bilgisayarlar ve tablet bilgisayarlar konusunda uzun zamandır çalışıyoruz. Burada e, güvenlik güçlerinin kullanmakta olduğu e, insansız hava aracı gibi, kara araçları gibi yine insansız olacak şekilde bunların komuta merkezlerinde, yönetimlerinde kullanılan bir takım bilgisayar sistemleri var. Bunların tabii mobil oldukları için ve e, çevre şartlarına e, dayanıklı olması gerektiği için burada daha özel ürünler kullanıyor. E, burada bizim ithalatçısı olduğumuz, distribütörü olduğumuz ürünlere İhtiyacımız olan, güvenlik birimlerimizin ihtiyacı olan özelleştirmeleri yaparak, kalıplı gerekiyorsa kalıp geliştirme, yeni bir tasarım yaparak bunları ithalatını yaparak teslimatlarını yapıyoruz.
Hı hı. Nedir peki bu bilgisayarların özellikleri?
Bu bilgisayarlarımızın özellikleri I P seviyeleri, yani toz ve su dayanıklılıkları yüksek. Düşmeye, çarpmaya veya herhangi bir maddesel olarak ürüne bir şey isabet ettiğinde bunları koruyabilme özelliği de bulunuyor. Özel malzemelerden yapılıyor zaten üretimleri, hem hafif olması hem de ergonomik olması gerekiyor saha şartlarında. Tabii burada kullanılan birimler de çok önemli, komponentler de çok önemli, özel. Çünkü uzun ömürlü olması gerekiyor. yedi yirmi dört çalışıyor. Eksi derecelerde, yüksek sıcaklıklarda çalışması gereken ürünler. Bunlara dayanabilen ürünler açıkçası.
Hı hı. E, yani şimdi bu cihaza bir kurşun gelse ya da bir patlama olsa buna dayanabilecek durumda mı?
Tabii ki hatta bununla alakalı yaşanmış bir olay da var. Bir patlama sırasında şarapnel parçası personele geleceğine açıkçası cihaza geliyor ve yani personelimizi koru, koruyor açık.
Arka tarafa geçmediği için.
Evet, evet arka tarafa geçmedi. Tabii cihaz tabii ki e, kullanılmaz hale geliyor ama bir insan hayatı kurtulmuş oluyor. Personelimizin hayatı kurtulmuş oluyor.
Ne kadar güzel.
Evet.
E, peki savunma sanayi tarafına geri dönersek hangi firmalarla, hangi projelerle çalışıyorsunuz?
E, projelerden ziyade ben müşterilerimizi söyleyeyim. Daha çok çalıştığımız, e, tedarikçisi olduğumuz firmalar ROKETSAN, ASELSAN, HAVELSAN, havelsan Ehsim, e, S T M gibi e, yani güzide kurumlarımızda çalışıyoruz. E, bununla birlikte özel sektörde de işte B M C gibi, Otokar gibi firmalara da e, ayrıca onların e, devam ettirmekte oldukları projelere destek oluyoruz.
Hı hı.
Oralarda da çalışıyoruz onlarla.
Hı hı. E, komuta kontrol merkezi dediniz değil mi? Orayı da bir açabilir miyiz?
Hı, evet.
Ne demek tam olarak?
Burada komuta sistemlerinde bir bilgisayar kullanılıyor ve bu bilgisayarlarda e, cihazların, sahada çalışan cihazların, hatta zırhların yönetimsel olarak bir yazılım koşuyor. Bu yazılımları çalıştırılması için e, daha çok kullanılıyor ve tercih sebepleri de şu: mobil ve taşınabilir. Yani e, içerideyken dışarı, dışarıdayken içeri veya işte bir çanta, büyük bir çanta düşünün. Onun içine montajı yapılarak bir joystick montajı yapılıyor. İşte e, bir takım belki arttırılmış batarya, arttırılmış ömürle birlikte bu taşınabilir hale getiriliyor.
E, bu da tabii güvenlik güçlerimizin işine geliyor. Çünkü taşınabilir e, olması sistemlerin her zaman e, size esneklik ve bir e, fleksibilite sağlıyor.
Hı hı.
E, bu şekilde anlatabiliriz yani kısaca.
Hangi envanterleri peki komuta edebiliyor ya da ediliyor, şu an kullanılıyor?
Yani şu anda e, bildiklerimiz zırhlı personel taşıyıcılar, e, yine bahsetmiş olduğum gibi kara araçları, hava araçları, bu uzaktan yönetilebilen tüm araçlar e, yönetilebiliyor. Bunun dışında e, tabii farklı projelerde de değerlendirilebilir bir bilgisayar sonuçta.
Peki o zaman konuyu Expo'ya getirmek istiyorum. Expo'ya da katılmıştınız. O sizin için nasıl geçmişti?
Evet.
Beklentilerinizi karşılamış mıydı?
Expo'ya bizim ikinci katılışımızdı. Açıkçası üçüncüyü de bekliyoruz heyecanla. Ee, biz her defasında e, verim alıyoruz. Çünkü birçok çalıştığımız kurum ve müşterimiz orada oluyor. Ama tabii çalıştığımız kurumların birçok farklı departmanı, bölümü oluyor. Ee, farklı projeler geliştirebiliyoruz. Farklı e, birimlerle tanışıp tabii bir taraftaki referansımızı kullanarak orada yapmış olduğumuz e, projeyle diğer tarafa bir örnek teşkil ediyor ve e, onlar için de ayrıca bir fikir, yeni fikirler oluşturabiliyor. E, tabii bizim firmanın avantajı da şu, yeni çözümler de üretebiliyoruz. Farklı çözümler geliştirebiliyoruz. E, mesela yeni olarak son üç yıldır çalıştığımız R F I D teknolojileri üzerine çalışıyoruz. Mesela bununla alakalı mühimmatların takibiyle alakalı bir çalışma yapıyoruz. Özellikle metal aksamların takibatı, e, takibiyle alakalı. Bu da tamamen e, bir başka birimin, aynı müşterinin bir başka biriminde çalıştığımız bir müşterimizle gelişen bir proje oldu. E, yani o bakımdan bizim için heyecan verici e, bir organizasyon.
Teşekkür ederiz. Yine bekleriz.
Geleceğiz.
<laughs> Benim sorularım bu kadardı.
<laughs> Olacağız.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Siz de sağ olun.
Değerli izleyiciler, bir Saha Sohbetleri programının daha sonuna geldik. Haftaya Perşembe tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.